Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün size setspawn plugin tanıtacağım. Arkadaşlar birçok sunucuda görüyorum. Bu spawn olayını yapamayan birçok arkadaş var. Onu göstereceğim size. Yani sunucuya ilk girdiğinizde sunucuda spawnla doğmuyorsunuz. Orada başka bir yerde doğuyorsunuz. Bunun ayarını göstereceğim size arkadaşlar. Pluginimiz burada. Sunucu için freemcserver kullanacağız arkadaşlar. Bu sunucuyu bilmeyen varsa Aternos'tan çok daha iyi. Bunda istediğiniz gibi istediğiniz plugin'i atabiliyorsunuz. İstediğiniz plugin'i indirip düzenleyip tekrar atabiliyorsunuz arkadaşlar. Aternos gibi değil. Yani Aternos'un belirlediği pluginler yok. Video aşağıda izleyebilirsiniz. Aynı zamanda kayıt olursanız arkadaşlar 15 kredi kazanabilirsiniz. Haydi geçelim. Ama ilk önce videoyu beğenip abone olduysanız çok mutlu olurum. Emeğimin karşılığını almış olurum arkadaşlar. Buradan web FTP'ye girebilirsiniz. Ya da isterseniz FileZilla indirip şöyle FileZilla indirip buradan da giriş yapabilirsiniz. Sunucu bilginizi yazarak sunucuya giriş yapabilirsiniz. Bence şu an hiç gerek yok. Web FTP'mize girelim. Plugins'e girelim. Buradan yükleme butonunu tıklayıp upload file deyip pluginimizi yükleyip sunucumuzu açalım arkadaşlar. Hızlı hızlıca yapalım. Size de göstereyim. Hiç kesmeden videoya devam edelim. Pluginimizi yükledik. Şimdi sunucumuzu başlatıyoruz ve sunucunun açılmasını bekliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Emeğimin karşılığını almış olurum. Sunucuya ilk girdiğiniz arkadaşlar işte dünyada doğuyorsunuz. Dünyanın başka yerinde doğuyorsunuz. Bu ayarı sizlere göstereceğim. 1.18.2 için plugin'in linki aşağıda olacak, indirebilirsiniz. Plugin 1.16'da sorun destekliyor ama 1.18 için de sorunsuz çalışıyor. Bu plugin'in videosunu çekmiştim. Detaylı isteyenler aşağı bıraktım. Onu da izleyebilirsiniz. Nasıl arkadaşlar giriş efekti, yani giriş sesini nasıl bulursunuz, onu da aşağıda verdiğim videoda izleyebilirsiniz. Sunucumuz açılsın. Sunucumuza girelim arkadaşlar. Dosyasını gördükten sonra sunucumuza gireceğiz. Videoyu burada kesiyorum. Dosyasını gördükten sonra arkadaşlar sunucumuza girelim. Sunucumuza tıklıyoruz. Sunucumuza giriyoruz. Sunucumuza girdik. Şöyle spawn'ımızı belirleyelim. Spawn noktamıza geldik arkadaşlar. Spawn set diyorum. Yeni spawn noktamız artık belirlendi arkadaşlar. Şöyle slash spawn dediğimde spawn noktamıza geldik. Dediğim gibi arkadaşlar bu değişik değişik mesela spawn yazdığınızda gelen sesleri, gelen mesajları aşağıda verdiğim linkten videoda izleyebilirsiniz. Sağ üstten karttan çıkar. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi nasıl oyuncular oyuna ilk geldiğinde nasıl burada doğacaklar? Yani tekrardan o olay olacaktır. Burada şimdi config'e girip arkadaşlar o ayarı yapmamız gerekiyor. Şimdi tekrar sunucumuza dönelim. FTP'ye girdik. Buradan FTP'miz zaten açık. Buradan yeniliyoruz. Set spawn'a giriyoruz. Buradan config edit diyoruz.
Buradan en aşağıda olması gerekiyor. On first join spawn. Yani oyuncular sunucuya ilk geldiğinde spawnla doğsunlar mı? Yani sunucuya yeni gelen ilk kişi spawnla doğacak mı? Bunu true yaparsanız bunu arkadaşlar sunucuya ilk gelen kişi spawnla doğar. On join spawn derseniz eğer sunucuya girip çıktığınızda spawnla doğarsınız arkadaşlar. Başka buradan config'den eşyaları falan değiştirebilirsiniz. Bunlar sizlere kaldı. Eğer bu videoya dediğim gibi arkadaşlar bu videoda da yapalım. Bu videoya 20 like gelirse bunun da Türkçesini aşağıda paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi. Türkçesini sizler için paylaşacağım. Videoya 20 like gelirse. Bunun Türkçe halini Discord sunucumuza gelip dosyalar bölümünden buradan bulabilirsiniz. Tekrar gelelim. Şöyle spawn yazalım. Spawn'a geldik. Oyundan çıkıp tekrar gelelim. Bakalım spawn'a doğmuş. Bakalım spawn'a doğuyor muyuz? On join yapmıştık onu. On join yaptığımız için tekrardan spawn'la doğmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tekrardan spawn'la doğduk. Eğer bunu istemiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi web FTP'ye girip on join spawn'ı false yaparsanız sunucuya ilk gelen kişi, yani sunucuda girip çıkan, sunucuya çıkıp giren kişi oyuna doğmaz. O yüzden biz bunu false yapalım. False yaptık, kayıt false yaptık, save dedik. Buradan close dedik. Artık sunucumuza çıkıp da girersek burada doğmayacağız. Şimdi ise arkadaşlar sizlere sunucuya ilk gelen kişi bakalım spawn oluyor mu? Minecraft'ımız açıldı. Yine bir linke girdim arkadaşlar. Bakalım sunucumuza ilk girdiğimizde bakalım spawn'la doğuyormuşuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sunucuya ilk kez girdim ve spawn'la doğdum. Şöyle yürüyorum biraz. Şöyle bir ilk oyuncuyum ben. Slash spawn yazdığımızda arkadaşlar. Perm istedi. Permimizi nasıl vereceğiz arkadaşlar? Şöyle permi vermek için ise slash tekrar geliyoruz. Buradan konsolumuzu açıyoruz. LP editör yazıyoruz burada arkadaşlar. LP editör. Bize link verecek. O linki arkadaşlar alıyoruz. Kopyalıyoruz. Gelip yapıştırıyoruz. Dashboard'umuz açılıyor arkadaşlar. Group default arkadaşlar. Buraya gelip spawn ekliyoruz. Buradan spawn diğerlerini eklemeyin. Diğerlerini eklerseniz arkadaşlar oyuncular sadece spawn ile spawn eklemeniz yeterli arkadaşlar. Ekliyoruz, kaydediyoruz, kopyalıyoruz ve gelip buraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi eklendi. Tekrar spawn yazdığımızda spawn'ımıza gidiyoruz arkadaşlar. Spawn'ımıza geldik. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İlk öncelikle emeğimin karşılığını vermek istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın kesinlikle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.